Babu tahfifil imami fil kıyami ve itmamir rükû'i ve sücud. İmamın rükû ve secdeyi tam yapmakla birlikte kıyamda iken kıraatinde çok uzun okumaması, hafif tutması. Rükû tam olacak, secde tam olacak ama kıyamda çok uzun okumayacak. doksan dördüncü hadisimiz Haddetena Ahmed ibn Yunus Kâle haddetena Züheyr Kâle haddetena İsmailu Kâle semi'tu Kaysen Kâle akhbarani Ebu Mes'udin enne raculen kâl vallahi ya Resulallah inni le'eteahharu an salatil gadati min ecli fulanin mimma yutilu bina. Allah'a yemin ederim ki ya Resulallah dedi bir adam. Ebu Mesud el-Bedri anlatıyor. Ben şu namazları uzun uzun okuyan bir adam sebebiyle bu sabah namazlarına gelemiyorum, katılamıyorum. O kadar uzun okuyor ki ayakta duramıyorum. Fema ra'aytu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem fi mev'izatin eşedde gadaben minhu yevme idin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu ifade üzerine bunu söyleyen kimseye değil, buna sebep olan kimseye o kadar kızdı, o kadar öfkelendi ki ben diyor Ebu Mesud el-Bedri, Peygamberimizi o günden başka bir gün bu kadar öfkeli, bu kadar çok öfkeli görmedim. Peygamberimiz o rahmet peygamberi, o şefkat peygamberi, o hoşgörü peygamberi, o anlayışıyla, nezahetiyle, nezaketiyle insanlığın en güzel rehberi, en seçkin kılavuzu, takva sahiplerin imamı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o sevgisizlik kokan, merhametsizlik kokan bu davranışı elbette müsaade etmeyecektir. Şöyle buyurdu. Sümme kal inne minkum muneffirin. Sizden bazılarınız nefret ettirici. Feeyyukum ma salla bin nasi fel yetecevvez. Hanginiz insanlara namaz kıldırırsa uzatmasın, hafif kıldırsın. Fe inne fihimud zayıfe vel kebira ve zel hace. Zira cemaatin içinde zayıf kimseler, yaşlılar ve ihtiyaç sahipleri bulunmaktadır. Arkamızdaki yaşlıları, güçsüzleri, hastaları, ihtiyaç sahiplerini, çocuklu, emzikli anneleri düşünmek mecburiyetindeyiz. Yani imam cemaatini düşünmek mecburiyetinde. Şöyle bir kaide var. El-zayıfu reisur rakbi. Bir kafilenin başkanı zayıf olandır. Yani bir grupla gidiyorsanız en zayıf olana göre hareket etmek mecburiyetindesiniz. En hızlı gidene arkadakiler uyma zorunda değil. En güçsüz olan kimse o kafilenin sanki başkanı o imiş gibi herkes onun ritmine, onun hızına uyma durumundadır. Dolayısıyla burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefkatini görüyoruz, merhametini görüyoruz. İmamın cemaati düşünmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tabi bu hadis-i şerifler bizim böyle teravih namazlarındaki o hızlı kıldırmamıza e, cevaz veren hadis-i şerifler değil. Bizim kıldığımız teravih namazlarını çoğunu Allah kabul eylesin. Böyle on beş dakikada teravih namazı caiz değil. yirmi dakikadaki teravih namazı bile yani o kadar. Ne kadar e, uzun olursa o kadar makbul. Ama biz e, burada burada anlatılan kırk sayfa okumak, yirmi sayfa okumak, on sayfa okumak, beş sayfa okumak suretiyle yani bir nevi cemaate kıraatiyle eziyet verme anlamında Peygamber Efendimiz böyle buyuruyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizim okuduğumuz şekilde böyle son derece hızlı bir namazı kılmamızda asla tasvip etmeyecektir.